Kıymetli hemşehrilerim, bayramlar toplumda millet olma şuurunun kuvvetlendiği, sevgi ve hoşgörünün en çok hissedildiği günlerdir. Biz de yardımlaşma ve dayanışmanın arttığı bir bayrama daha ulaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Covid-19 salgınına karşı milletçe verdiğimiz mücadeleye devam ederken bu bayramı da ailemizle ve sevdiklerimizle kurallara uyarak geçireceğiz. Unutmayalım ki biz büyük bir aileyiz. Türk milletinin asırlardır süregelen bir arada olma kültürü yıkılmaz bir kaledir. Biz de bu düsturla gönül bağımızı daha da güçlendirecek, bayramımızı birlik içerisinde kutlayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle Kurban Bayramı'nın tüm insanlığa, ülkemize ve kentimize sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirmesini diliyor. Tüm hemşerilerimin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.